Check.
Üstünde ne yazıyor? Efe Uygaç mı yazıyor?
Uh.
Açıl bakalım, açıl. Dünyanın en saçma videosunu çekiyorum ama inanılmaz zevk alıyorum. Gülmekten öldüm ya. Şimdi size aynı akımı yapıyorum. Bu akımı bir benzerini yapıyorum. Bakın. Oo. Merhaba dünyalar, ben Akgün.
Are you listening? Damn.
Ev ailesi, kardeşlerim, canlarım, kıçını ısırdıklarım ve karantinada olan, canı sıkılan herkes. Dün video atamadım, kusura bakmayın çünkü dünkü videomu tam atacağım zaman telif geldi. Bu yüzden de yedekte videom olmadığı için atamadım. Ama bugün size efsane bir videoyla kendi, Aa bak burada peruğum var, gözlüğüm var. Yani bugün çok çılgın şeyler olacak. Bu arada videoya geçmeden önce e, Instagram inanılmaz ki size daha bunun büyük sırlarını göstereceğim. Ve TikTok'ta, YouTube'da gezerken bir video buldum. Sadece başını izledim ve başlığı gördüm. Anla, yani anla inanılmaz derecede açık olan insanlar.
Ayo.
Baktığımda dünya tatlısı bir kızımız var.
Hairline check.
Ama anlı gidiyor. Allah'ım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bu, bu nasıl bir şey? Hiç hayatta bu şekilde bakmamıştım. Ya inanılmaz bir şey. Evet, bakar mısınız yani, aşık oldum.
Ayo. Hairline
Bak kızın şu haline net aşığım abi. Yani Elif olmasa net bu yani.
check. Uh.
Bak gidiyor, gidiyor. Allah'ım, havalimanı, havalimanı. Ya Rabbim, sen ne yaptın ya? Alessandra, Allah çarpsın üçün, dördüncü havalimanını senin alnına kurabiliriz. Ya da benim alnıma, bilmiyorum ama ilk defa böyle bir TikTok akımıyla karşı karşıyayım. Herkes akım, yani sevgili videosu çeker ama biz alın videosu çekeriz. Niye? Çünkü alnı büyük olan biziz. <laughs> Of.
Hairline check. Uh.
Kardeşlerim siz ne yapıyorsunuz? Evet, açıl susam açıl diyor. Bu nereye gidiyor? Aa! Lan saçı yokmuş. Aa, dedim ki, <laughs> dedim ki anlı herhalde kıçında başlıyor kızın. Bak bak bir daha başlıyor, bak bak bak.
Hairline check.
Aa, gidiyor gidiyor dedim, nereye gidiyor bu?
Uh.
Uuu, gidiyor. Ulan saçı yokmuş kızın. Ben de diyorum ki ne oluyor? Bu nasıl duruyor böyle ya?
Ayo. Hairline check. Uh.
Açıl susam açıl. Oo. <laughs> Abi bir tane Burak diye bir arkadaşım vardı. <laughs> Çocuğun boyu bu kızın alnı kadar. <laughs> Çocuğun sadece kafası bu kadardı yani. Evet, yine müthiş güzellikli bir şey söyleyeceğim.
Ayo.
Şu elin sahibi de, bak şu elin tırnakların sahibi de net mükemmel güzeldir. Çünkü ben bu tırnakları ve bu pa- pa- tırna- eli nerede görsem tanırım.
Hairline check. Uh.
Açıl bakalım, aç bakalım bize neler göstereceksin bugün.
Ya Rabbim. E, bu o kadar da büyük değilmiş ama. Eyvah.
Ayo.
Bak bunun yanakları tombik ya benim gibi.
Hairline check. Uh.
Kesin bunun alnı çok kocamandır. Geldi. Gidiyor. Allah'ım bizim eve geldi. Bir dakika dur. Arkadaşlar bir dakika, kapı çalıyor. Kızın alnı gelmiş. <laughs> Ya sen minicik kızsın. Senin alnın büyük olamaz ki.
Ayo. Hairline check. Uh.
Bakalım neler çıkacak senden. Eski dil anlatım öğretmenime benziyor bu kız. Kızda bir Laz havası gördüm bak. Kızda bir uşağım havası gördüm. Evet, erkek çocuğumuz geldi. Bak bunun saçları uzun ya, kesin alnı açıktır.
Hairline check. Uh.
Kesin açıktır. Kesin açıktır. Uuu! Yemin ediyorum bir tane Frankenstein dizi karakteri vardı. Frankenstein'in böyle suratı dümdüzdü ya. O da aynı bunun gibi. <laughs> Hadi bakalım sen göster çocuk kendini.
Hairline check.
Hepsi, bir şey söyleyeceğim. Bunların hepsi de yakışıklı ve güzel bu arada yani. Aç bakalım. Allah, bu o kadar da ya, ama bak erkeklerin bir, bir tık daha sırıtmıyor.
Ayo.
Oo, bonus.
Hairline check.
Hidalgali değil mi lan bu? Hidalgali kardeşim, seni sen de mi videomda varsın? <laughs> Uf, Hidalgali hoş geldin.
Ayo.
Evet, yine a- aşk dolu yani tatlılıktan ölen bir kız.
Hairline check. Uh.
Ve saçları açıyor. Allah'ım gidiyor ya, gidiyor. Nereye gidiyorsun?
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte sizden gelenler serisi yapacağız. Efsane bir seri olacak arkadaşlar. Bugünlük bu önümüzde gördüğünüz bütün hediyeleri açacağız. Tabii ki bir sürü hediye geldi. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Yanımızda Esat ve Buse Duygu Karakuş var. Arkadaşlar hoş geldiniz.